Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle sizlere interneti yüzde yirmi daha hızlandırabilme şansını sunuyorum. Bilgisayar eğitiminin ilk bölümü bu olsun istedim. Hemen başlayalım uzatmadan. Çalış, ne biçim yazım, düzen, düzenli yazmak lazım. Çalıştıra tıklıyoruz. Buradan kibrit nokta M S C yazıp enterliyoruz. Buradan kenara alıyoruz ya da şöyle yapayım. Ee, bilgisayar bu şekilde gözükecek, gözükecektir. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan e, yönetim şablonlarına tıklayıp buradan A tıklıyoruz. A'dan kos paketleyicisi zamanlayıcısına tıklayıp ayrı bir bant genişliğini sınırla deyip e, bu sizde bu şekilde gözükecektir. E, sonra etkin diyeceksiniz. Burası da sizde yirmi beş ya da daha fazlasıdır. Eğer azsa sorun vardır büyük ihtimalle. Siz bunu sıfır yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra bilgisayarı e, resetliyorsunuz ve ardından artık internetimiz yüzde yirmi daha hızlanmış oluyor. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bilgisayar eğitiminin ilk bölümünde süper bir bilgiyle kapatıyoruz. Görüşmek üzere.